Selamlar, ben Yiğit Ahmet Budakoğlu. Arkadaşlar sekizlerden devam edelim. Şimdi ee, nasıl diyelim? Ben Türkçe'de kötüyüm. Ben sayısalcıyım ama ben paragrafımı da iyi yapmak istiyorum. Türkçenin ikisini. Şimdi arkadaşlar paragraf son Y G S'de en zor şeylerden biri. Bu da zurnanın zırt dediği yerlerden biri. Üçüncüsü. Ve bizim için tam bu üç tane şey. Bermuda şeytan üçgeni düşünün. Her bir köşesi matematik ilk başı. Fen bir köşesi ve Türkçe. Abi şimdi her bir üç uç söylemedim. Uç noktası bu üç ders. Ve bu Bermuda şeytan üçgeni, yani bizim için ders üçgeni, şu anlık yapamıyorum. Şöyle yapayım. Mesela şimdi burası matematik. Bununla gösterdiğim yer. Türkçe, fen. Abi mesela insan bunları yapmak istiyorsa bu videoyu iyi dinleyin. Devam edelim. Şimdi benim paragrafım iyi ama ben teyit etme amaçlı istiyorum diyorsanız ve paragrafım gerçekten kötü diyorsanız Av Yayınları'nın paragraf avcısını öneriyorum. Hemen bakalım. Sözlerini de okuyalım. Av olmadan sınav olmaz. Doğru diyor. Çünkü şimdi sen nereden bileceksin ya L G S seni avlarsa, ama sen onu avlarsan o zaman iş biter. Şimdi kazanım etkinlikte soru bankası. Ben almak isterim. Şu anda Bursa'da şey var. Kitap fuarı var. Almak isterim ama çok pahalıydı. Almadım, vazgeçtim. Ee, bunlar ne? Bunlar da soru bankaları. Benim elimdeki soru bankası. Ve Türkçe neymiş bu? Branş denemeleri. Ben avın bu denemelerinden olmuştum yedinci sınıfta ama şimdi, şimdi ne tatlı ne zor, tam orta yerinde orta şekerli bir şey. Hmm. Genel denemeler averaj. Averaj var ama averajın ikinci dönemini ben bulamadım. Bulamadım abi. Ben şimdi şeye mesela fuara gittim, baktım. Dedim abi mesela ben av yayınlarının şeyi var mı? sekizinci sınıf averaj denemeleri var mı ikinci dönem? Yok dedi. Yani ya yazmadılar ya da olmadı. Ben de bilmiyorum tabii. Paragraf avcısı. Beşler, altılar, yediler, sekizler. Ben sekiz olduğum için sekizden devam edelim. Şimdi sayfalarımız, cevap anahtarı notlarımı da sayarsak iki yüz yetmiş iki sayfa. Eğer ben cevap anahtarını saymıyorum diyorsanız da iki yüz altmış yedi sayfa. Yaklaşık her bir paragrafta anlamlı. Her bir sonda da akıllı değerlendirme sayfa. yirmi soruluk bir tane deneme var. Ve testlerde şöyle gidiyor. Kolay, orta, zor. Ama bundan sonra ilk üç defa yaptıktan sonra kolay test bir, kolay test iki, kolay test, hmm, orta test bir, orta test iki, zor test bir, zor test iki diyerek böyle kademe kademe seni yükseltiyor. Mesela şimdi e, nasıl dedim? Hani hatırlıyor musunuz? E, yüzde sıfır çok böyle bebek işi. Ortası biraz zor. En zoru da burası. Ve bu böyle. Kolayı burası, ortası burası, zoru da burası. Abi Yayınları güzel bir yayın. Gerçekten yeni nesil.